Baltaya sap olamaz. Çocuklar dua okursun de.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin illezî. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri cümlemize mededi inayet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an itibariyle şehadete yürüyen kardeşlerimizi ziyarete gelerek onlar için dua edip onlardan şefaat dileyen kardeşlerimizin bu Ya Rab, yıl dönümünü icra ettiğimiz 1 Mayıs itibariyle bugüne kadar ahirete giden, şehadete yürüyen ve bu dünyadan ahirete gitmiş olan bütün geçmişlerimiz ruhları şad eyle ya Rabbi. Geride kalan yakınlara sabrı cemil nasip eyle ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Bu süreci atlatmayı bizlere hakkımızda hayırlara vesile olacak şekilde olmayı nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul ve makbul eyle. Yapılan dualarımızı kabul ve makbul olması için, ahirete gidenlerimiz ruhlarına bağışlamak için, ziyaretimizin hayırlara vesile olması için bilhassa Allah rızası için Hak Celle ve Alel Fatiha.
Evet, bugün 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Hepimizin bildiği gibi 1856 yılında Avustralya'nın Melbourne kentinde başlayan 8 saatlik çalışma isteğine karşılık işçiler greve gitmiştir ve bu istek kabul olmamıştır. Daha sonra 1886 yılında Amerika'nın Kentucky eyaletinde başlayan grevler neticesinde 6000 işçinin yürüyerek Ulusal Park'a gitmesi ve sonucunda 1890 yılında 8 saatlik çalışma saatini elde etmişlerdir. Bizim ülkemizde de neredeyse 100 yıl sonra 1980 yılında ülkemizde 8 saatlik çalışma saati elde edilmiştir. Ve biz işçiler bütün haklarımızın karşılığını vermişizdir, bedelini ödemişizdir. Bugün burada yatan maden şehitlerimiz de 2014 yılında maden kazasında şehit olmuşlardır ve daha sonra ülkemizde devletimiz maden ocaklarında çalışanlara haftalık 36,5 saatlik çalışma saatine inmiştir. Ücretleri de 2 asgari ücret düzeyine çekilmiştir. Bizler işçiler aldığımız bütün hakların bedelini ödemişizdir. Bundan sonra da ödemeye razıyız. Bundan sonra da öderiz.